Bir değil, iki değil, tam üç araba yüksekliğinde motoru geliştirilmiş, şasisi genişletilmiş, eklemelerle distopik bir bilim kurgu filmi aracına benziyor.
üç bin kilometre yakıt ikmali olmadan gidebilen bir araçtır. beş yüz litre kapasitesi var. dört bin motor V sekiz. Hatta nitrojen deriz, yani nitro çıkışları da vardır. üç yüz elli ila dört yüz kilometre hız bandında e, azami sürate sahibidir.
Otomobil tutkunu Fatih Mutlu on yıldır kullandığı bin dokuz yüz doksan bir model aracını motor ve şasi bölümünü genişleterek son altı ay yaptığı modifiyelerle işte bu hale getirdi.
Kendi geliştirmiş olduğum, emniyet ve T S K için üretmiş olduğum bir prototip araçtır. üç bin kilometre yakıt ikmali olmadan gidebilen bir araçtır. beş yüz litre kapasitesi var.
Daha önce bu araçla trafikte para cezası kesildiği için artık sadece belirlediği güzergahlarda ilerliyor.
Osman Gazi Köprüsü'nde de bir dört yüz on kilometrelik bir hız denemem söz konusu.
Mutlu aracını tamamladıktan sonra emniyet veya Türk Silahlı Kuvvetlerine hediye etmeyi planlıyor.
Emniyet Teşkilatı'na T S K'ya ürettiğim bir araç olduğu için trafikte sadece güzergahımıza doğru gidiyoruz. Yani
Mutlu aracını emniyet teşkilatı için ürettiğini söyledi ancak planladığı gibi olmadı. Modifiyeli otomobili trafikten men edildi. sekiz bin üç yüz altı lira idari para cezası uygulanıp sürücü belgesine iki ay süreyle el koyuldu. Ayrıca yüz ceza puanını doldurduğu için psikoteknik değerlendirmeden geçmesine karar verildi.